Arkadaşlar bugün yine sarımsak pazarına gittik. Sarımsak fiyatlarını neyi çektik. Sarımsak fiyatlarını çektik derken eskisi gibi öyle video çekemiyorum. Ee, sebebi ise şu arkadaşlar. Eskiden pazarlık yaparken herkesi çekebiliyordum. Alıp satanları, normal köyde satanları, bunları e, çekip atabiliyordum arkadaşlar. Şöyle bir sorun oldu önce de, yani dört beş ay önce, yani öbür sezonda. Arkadaşlar videoyu çekiyordum. Şimdi videolarda yorumlara yazıyorsunuz, görüyorum. Diyorlar ki işte fiyatını sormuyor. Çoğunun fiyatını öğrenemiyoruz bilmem bir şeyle. Arkadaşlar şu anda aynı saklı gibi çekiyorum. Çünkü pazara tepki gösteriyorlar. Yani beni göresiye bazıları yürü git diyen de var. Yürü işine bak diyen de var. Bunun sebebi de burada izleyip de İstanbul'da, gurbette, Ankara'da veya fark etmiyor. Bir yerde izleyip de oraya sarımsak götürüyor. Adam sarımsak alıp gidiyormuş ki işte senin aldığın fiyatı biliyorum. Çok para istiyorsun. Nereden biliyor? Adam benim videomu gösteriyormuş. Burada bana tepki gösteriyor arkadaşlar. Dövse yine haklı. Bunun sebebi de orada soranlar arkadaşlar. Niye soranlar? Arkadaşlar burada adam diyelim duble sarımsağı iki yüz iki yüz elli arası alıyor. Oraya gidiyor. Adam diyor ki işte çok para, sen bu parayı aldın. Ya arkadaşlar bunun burada arabadan arabaya indiriyor. İndirip bindiriyor. Firesi var. Ondan sonra bunun yol parası var, yakıtı var. Adam orada otelde kalıyor, yemek yeme parası var, şeyi var, hepsi var. Bunu üstüne eklemeyince arkadaşlar burada iki yüze aldıysa sen orada iki yüze bekleme. üç yüz üç yüz elli arası olur. Çünkü burada adam bu hafta sarımsak alıyor, gidiyor bir dahaki hafta da alıyor. Depoya yüklüyor. Depodan bir daha arabaya yüklüyor. İşçiye de para veriyor arkadaşlar. Ee, şimdi ne güzel video çekiyorduk ama bu şekil videolarımı orada satıcılara gösterince burada ben bayağı bir tepki aldım. Onun için saklı gibi çekiyorum arkadaşlar. Çünkü pazarlık yaparken sesini duyabiliyorsunuz, duyuyorsunuz. Duyuyormasanız o ses duyulmuyor diye yazan olmuş. Arada kendim söylersem söylüyorum. Videodan sonra geçtikten sonra o da başka yerde videoda başka arabalar sarımsak görünüyor. O şekilde oluyor arkadaşlar. Yani sebep bu arkadaşlar. Yani bu yüzden tepki alıyorum, saklı gibi çekiyorum. Şu anda e, bugün video çektim işte arkadaşlar. iki üç pazarlık var. Ama bir sürü pazarlık oldu. Bunu da çoğu alıcılar çektirmiyor arkadaşlar. Tepki gösterenler var. O da sizin sayenizde oldu. Ee, sizin sayenizdedir ki videomu izleyip de orada sarımsak alanlar. Yani sarımsak kaça almış, ne yapmış, videomu izliyor, orada ona göre fiyat veriliyor. Arkadaşlar bu da olmuyor.
Bu abilerimiz şeyi piyasaya katmıyor arkadaşlar. Bu adam buradan alıyor. Yol parası var, yemek parası var, nakliyesi var, e, fire kaybetmesi var. Bunu hesaplamadan direkt ben benim videomu gösteriyor. Ben burada suçu düşüyorum. Onun için de arkadaşlar fiyatlarını sormamın sebebim bu. Bugün yine pazara gittik. Çoğuları tepki gösteriyor. Tepki göstermeyen yerleri saklı gibi çekiyorum. Haydi salı pazarına geçelim arkadaşlar. Sarımsak fiyatlarını soranlar var. Buradan alırsan bak arkadaşlar buradan. Buradan adam İstanbul'a götürünce e, burada bu para demeyin. Burada alınışı e, yüz liradan başlıyor ufa iki yüz iki yüz elli arı iki yüz elliye kadar gidiyor arkadaşlar. E, ufak sarımsak yüz lira. E, ortası yüz elli yüz yetmiş lira. İrisi yüz seksen yüz doksan. Dublesi iki yüz iki yüzün üstünü geçiyor arkadaşlar. iki yüz yirmiye de satılan o şekil arkadaşlar. Ama gidip de orada bu parayı beklemeyin arkadaşlar. O parayı alacaksan arabana binip gelip buradan alacaksınız. Ee, sıkıntıya girmemin sebebi bu arkadaşlar. Haydi pazar videosuna geçelim.
Yorucu bir şey söylemedim. Sana iki, üç, üç aşağıda gelmedi. Çok Ben buraya satmaya geldim. Ben sana yanlış yapıyorum. Üç, üç, beş, beş aşağı gelip de ben ya diretmeyin abi, hakkını istiyor.
Diretmeyin. Diretiyor. Vallahi diretiyor. Gerçekten.
Abi hakkını istiyor. Diretecek bir şey yok.
Yok abi. Bu sarımsaklar
Hazır meydanda zaten. Renk ben renk, renk olsa zaten.
Hazır meydanda o parayı Ben bu adama bak ha. Bu adamın almadıktan sonra gel de yerinde satmadıysa ben ben
Vallahi kuruş desen ketmem. Abi emmi. Ben de boş, boşuna dolu değil. Emmi haklı olmasa hiçbir zaman şu diretmem. Ben kolay satarım.
Aldın mı?
Ya buradan bak gel. Nasıl Ömer abi?
Neydi? Pazarlığı bekliyoruz, uyduramadılar.
Çok derken hazırı meydanda abi.
Ne? Mehmet. Bunu gelip de diyen bir lira iki lira gelir. Bu da bunu verdi değil.
Bir lira iki lira değişmiyor. Bir lira iki lira için onu değişmiyor.
E değişmese o zaman konuşma kendi kendine.
Ama hakkını, hakkı neyse onu yapalım.
Ben haklı. Demin istediğin vermedin, o halde içmeyeceğim.
Ne zaman istedim vallahi diyorum.
Ciğeri cebinden yakıyor, Mehmet demedin mi?
İşim var Mehmet.
Sen demezsin.
Bırak sigara. Bırak.
Uğraşmıyor değil mi?
Yüzden gel. Mehmet. Mehmet bu bunu yüze mi satacak?
Mehmet boş
Yüze mi satacak?
Bu zaten yüz kağıdı.
Mehmet ben yani şimdi şey etmedim yani. Malı verirsen alacağım, vermesen güle güle aynı.
Ben şey demiyorum değil mi?
Ha.
Bu da kıracaklar bir şey de yok ama hakkı neyse.
Benim gönlüm doksan beş Mehmet.
Ya benim abi
Ben
doksan beş değil mi?
son, son, son ne diyorsun dedi bana.
Bunun gönlü değil de Yaşar abi. Bilmiyorum ben. Bilmiyorum.
Ya hazır meydanda abi.
Yani şimdi
Bak bak para.
Sen şundan al abi, ben ikisini alayım.
Biliyorum ben Ömer abi.
baba kendim
Bir şey demiyorum değil mi?
Ne oldu Ömer abi, yapmadın?
Abi ben yani şey etmedim.
Ne oldu? Ne dedin? Ne dedin sen? Hemen onu Bu, bu adam laf bilmiyor.
Baştan dedi. Baştan özet geçeyim mi?
Geriye de
Ne istiyorsun dedi, yüz on liraya dedi.
Tamam.
seksene benim mi dedi.
Tamam.
Son ne olacak dedi.
Ha.
Sana yüz olur düz olur dedi. beş beş üç üç aşağı gelmedi.
Yüz çok.
Anladın mı?
İnan ki.
Bir kere de az de.
Çok abi.
Bir kere de az de.
Bak şunun için diyor doksan beş kağıdı şurada ben şimdi sarımsak yaptırdım bir arkadaşa.
abi
Abi.
Ben ona göre kıyasladım tamam mı?
Sadece şey rengi yok.
İstiyorum. Tamam.
Sarımsak ufak bir sarımsak değil.
Abi.
soluk abi içinde.
Bak.
Ben soluk olunca ben yani şimdi
Abi. Şu olmaması lazım şöyle. Senin dediğin şekilde olması lazım. Buna varken sana şeyde yapıyoruz hemen.
Dedim.
Allah'ını seversen ne, ne dedin?
Dedim. Hep Allah rızası için.
Ne, ne dedin abi? Ne?
Ne Onursun abi?
Buna üç üç beş beş aşağı gelmeyin yüz olur.
Yapamadım mı pazarlığı?
Yok.
Abi milyon yapılmayacak abi.
Yine de abi. Abi. Abi yapmayalım. Ben buraya gezmeye gelmedim. Satmaya geldim.
doksan dokuz.
Arkadaşlar seksenden yüz on arasında kaldı.
doksanı zaten yapalım.
doksan beşe yapın, doksan beşe. O olmasın.
Pazarlık ol, olacak diye bekliyoruz.
doksan altı doksan beş.
Abi demeyelim demedim. Ama
Yapalım yapalım. Yapalım.
doksan beşe yapalım, boşuna uğraşma.
zaten demedim.
Bırak bırak
Beş kağıt daha alma, daha bana yorma.
güle güle sat.
Dur Ömer ha.
Yok anla anla.
doksan kağıt abi.
Kaçma dayı, kaçma ya.
doksan doksan. doksan kağıt.
Değil emmi.
İnan ki abi.
Değil.
Abi oradan Kaçırdı.
Hayırlı olsun.
Bana yemin ettim.
Fiyat ne diyor amca?
Aldım.
Ya yemin katına bir şey gerek yok.
yüz diyor, yüz.
Bir kârım yok.
Bu benim yabancı değil. Ben o.
Mehmet ben ben sana
O zaman doksan. Allah razı olsun.
Ben de sana söylüyorum.
Ne kalan çöp gitsin ya.
Bekliyle mal
Yok beklik değil ya, niye bekliyor?
Bekliyle veriyorsun sen bana malı.
Hakkına itiraz etme.
Ya ben hakkını değil.
Hakkına göre doksan kağıt
Yok güle güle sat.
O zaman hakkı var yani. Yok olmasa itiraz etme.
Güle güle sat Mehmet'e.
Lan kardeş değil öyle.
Yok.
Lan amca etmese değil ya. Etme gelemedi. Tamam eyvallah. Bunun ne zararını biliyorum.
Abi ya sarımsak değil ya.
Aha.
O kadar da şey değil yani.
Renk yok abi.
Abi renk, renk yok. Bir seyyar değil. Şimdi Allah rızası için laf atınca doksan kağıdı gayet kardeş sen sen
Ya şurada bu da var, bu da var, bu da var.
Arkadaşlar pazarlık uyumadı orada.
Demeyin abi. O zaman sen bu, o zaman sen bu sat. Sen beşiyle
yüz altmış kâr iki taraf alalım satalım mı? Bak ne senin için olsun. Allah rızası için bile bak. Şimdi sen öyle dedin, o öyle dedi. Bize de dediklerim o değil mi lan abi? Ha, yani bize de düşeceklerim o.
Mal Alan da bizden, satan da bizden.
Ha.
Şey değişen şey. Ya bak yüz altmışı yüz altmış alırım.
Abi şimdi yani
yüz yetmiş yüz yetmiş alırım.
işte bak şimdi ben de bir şey etmedim yani.
Haklı neyse onu yapalım. Bak. Ha.
Yani Allah rızası için bir, Allah rızası için bir laf attım.
Şey sor.
Sen o parayı bulmuşsun. O parayı da olsa üstüne düşecek yani diye bu. Dört iki yirmi yüz altmış kağıdı çıktı.
Harbi çay.
yüz altmış iki taraf. Bak yüz altmış iki tarafa da Allah rızası için bir laf atmak istiyorsan böyle.
Evet, çaylar simitler geldi. Hacı.
Şu paraya dedim. Bundan biz bundan bir ekmek yedik. Sattım para var. Şimdi onun hesabı yok. İki hafta önce aldım. yüz yetmiş beş kat kağıdı. yüz altmış aldım. Yine aynı paraya götürüyoruz dedim. Ekmek kazanmış geldi. Vallahi bin yetmiş yedi kilo yaşında. Yakan tarlamızı sıkıntılı. Sıkıntımız vardı yani. Bir güzel oraya.
Abi iki lira bırak. Demek ki ben kırmayın dedim.
Benim gönlüm yüz elli beş yüz elli beş
Yok bu da kırmaz ya.
Ya ekmek yesen ben var yüz altmış kağıtları yüz altmış. Tam dertleri yüz dertleri.
Yok sağ ol bak. Allah
Bir de yani bak o da bir şey demedi, sen de bir şey demedin.
yüz elli beş kağıt verirsen bana malı yüz elli beş kağıt. Allah razı olsun. Hadi o zaman. Hayır.
Ya yapalım abi. Alan satan abi.
İki lirayla iki bırak abi bak.
Ben
Ya bana yüz altmışa mal olsun. Ya siz de bir lafı yüz altmışa mal olsun ya.
Satacağız ya.
Abi.
Almayın, almayın ya bunun malı ya. Ya hakkıyla diye bir şey yok.
Yok bu da ona göre bedel bak.
Ben de ona göre veriyorum dedim.
Sen yüz otuz otuzdan girerdin o zaman.
Ben Ha yüz otuz otuz beşten girmem dedim bak.
Devamı da var.
İki tamam onu da alacağım.
Tamam alıyorum dedim ben, ne varsa bir tona kadar alıyorum.
Alıyorum.
Bir buçuk tona kadar. Ha. Ne varsa alıyorum dedim mi sana önce
İki lira alma, iki lira alma.
Yok yok yapamam.
Alma arkadaş.
Yok yok kırmıyorum.
Alma.
Kırmıyorum.
Alma diyorum bak bir kişi hemen yaz geçme.
Bir lira alma. Yok abi. Almadık hiç, hiç düşünmeyelim. Düşünmeyelim.
Ya bir tarafa da öldüm ben benim lafımı ya.
Gel gel.
Allah. Ya yüz altmış ya.
Hayırlı olsun.
Allah Allah. Öldüm ben bir tarafa da. Hayırlı olsun.
Kaç oldu senin araba?
Kaça gitti? yüz altmış. yüz altmış.
Bunlara da baskıda girer. Bilmiyor musun?
yüz altmışa satıldı arkadaşlar.
Buna da para, bana da para.
Bu orta mı?
İri.
İri. İri sarımsakmış arkadaşlar. yüz altmışa satıldı.
Bunu
İri sarımsak yüz altmışa pazarlık bitti arkadaşlar.
Hacım gel gel. Gel hacım gel. Sen gel ya, gel yapalım. Sana abi. Kimi seviyorsun? Hacı. Sana bir şey söyleyeyim mi? seksen değil. Bir lira daha vereyim.
Abi iki lira.
Ya bak şimdi.
Ya o çingen hesabını bana.
Çingen değil bak. Bu adamın tırnaklarını kanı var.
Arkadaşlar ısrar ettiler.
Gel gel.
Tamam beş daha vereyim
Gel. İki lira daha şey yap. Gel. Hayırlı uğurlu olsun.
yüz yetmiş yedi diyor dayı.
yetmiş yedi bırakacağım.
İki lirayla bağlı olmaz.
Ben bu kadar milleti kırmadım. Beş daha
Ya ben işimiz olsun diye laf atıyor.
Daha da ne diyeyim Ya pahalı gelme abi.
Ya hayırlı olsun. Esmasına başka bir şey yok, yapacak bir şey yok.
Tamam hocam sen boş ver, sen yerden alalım.
Aynen. Tamam. Ya bak biz Allah rızası için konuşuyoruz. Şey değil. Yok hocam bir şey yok. Bak bak değil.
Hey, al al.
Herkes istediğinden sefer geldi.
Hayırlı olsun.
Aynen, hayırlı olsun.
Araban nerede?
Kaça gitti?
yüz yetmiş yedi. Hadi hayırlı işler.
Sağ. yüz yetmiş yediye gitti arkadaşlar.
Hoş geldin Necat'ım. Dışarıdan Bursa'dan niye gelmişsin?
İri sarımsak dubleye yakın.
Gidiyorum ben de.
yüz yetmiş yedi T L.
Şunu satayım sana gel.
Evet. Alın var yüz yetmiş sekize yüz sekiz tane sattı ya. Kendine yüz yetmiş üç alıyor. Verme lan lan. yüz yetmiş beş hayırlı olsun. Alırsan yüz yetmiş sekiz yap.
Alamam.
Niye alamıyor? O da iyice şekil.
<laughs>
Selmemi bir şey dedi. Bak. İki lirasını almıyor.
Benim hısımım, ben bunu kırmam.
Abi bak. İki lirasını almıyor adamın abi.
Ha, ha.
Beni, beni okşama bunu okşama.
Ben ben daha ne diyeceğim?
Öyle bir şey yok.
Ha, o zaman ha.
Yeter beş. Yok yok. yetmiş beş vallahi. Ben satacağım para ne biliyor musun?
E yani.
Belli. Yeri belli. Lan yeri belli. Oğlum bir araba mal almaya bir şey bir şeyden şey çıkmaz.
Ya tamam yeri belli yani. Ben seni üç lira milyon desem iki lira çıkmıyor mu yukarı?
Ha. Ben bak seni bak bak benim bak yüz yetmiş beş
Şey, abla kantara girdiler.
Anladın mı? Benim gibi ben abi abi tamam ben
yetmiş, yetmiş beş, hayır sen verdin yetmiş beşi. Ha, onda da yetmiş sekizde bir gram dediler. Ha. Sen, sen de bir şey demedin bak. yetmiş sekizde bir şey demedin.
daha sesini çıkarma.
Hayır.
Bir parça alıyorum çıkıyor.
Hayır Mehmet abi, Selmeme bir şey.
Hayır.
Hayır, o, o olmaz abi.
Hayırlı olsun.
Hayır.
Daha konuşma.
Yok abi sen.
Konuşma. Eğlen Mehmet. Lan konuşma ya.
Ya, ya Mehmet abi.
Lan o zaman kolunu koparacağım. yetmiş beş salladım gitti.
Ben de
Allah Allah. Dört dört.
yüz yetmiş beşe gitti arkadaşlar. İri sarımsak. yüz yetmiş beş T L'ye gitti. Hayır değil orayı.
İyi Recep İnce sen ne diyorsun?
Ah, Ahmet abiyle geziyor.
Geziyoruz, bakıyoruz.
<laughs> He.